Bugün İslam tarihinin belki de en neşeli, en renkli simalarından birine, evet, Nuayman bin Amir'e yakından bakıyoruz.
Hmm.
Şakalarıyla meşhur sahabe, elimizdeki kaynaklar onun hayatından hem düşündürücü hem de yani bolca güldürücü kesitler sunuyor bize.
Kesinlikle öyle.
Amacımız da Nuayman'ın bu muziplikleri üzerinden biraz o dönemin mizah anlayışına, biraz da Peygamberimizin insan ilişkilerindeki sıcaklığına dair ipuçları yakalamak, özellikle de şu meşhur şakaları, onlara odaklanacağız.
Nuayman gerçekten çok ilginç bir karakter. Onu sadece şakalarıyla değil, unutmayalım, Hendek Savaşı gibi çok kritik anlarda Medine'yi savunan bir mücahit olarak da görüyoruz.
Evet, evet, bu çok önemli bir nokta.
Yani bu durum o dönemin atmosferini anlamak için de bize bir pencere açıyor. Hayat sadece ciddiyetten ibaret değilmiş demek ki orada da.
Aynen.
Peygamberimizin bu şakalarına bazen tebessüm ettiğini, bazense hani tatlı sert uyarılarda bulunduğunu göreceğiz. İşte bu denge çok şey anlatıyor aslında.
Aynen öyle. O zaman başlayalım Nuayman'ın dünyasına dalmaya. Yani hem cesur bir savaşçı hem de belli ki ortamın neşe kaynağı.
Hı hı.
Hatta kaynaklarda Peygamberimizin onun için "Vallahi Numayam sen ne komik bir adamsın" dediği bile geçiyor. Bu bile tek başına çok şey ifade ediyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu söz Peygamberimizin onun kişiliğini, belki biraz da o çocuksu coşkusunu sevgiyle kabul ettiğini gösteriyor.
Evet.
Numaya'nın varlığı ilk Müslüman toplumunda farklı karakterlere, neşeye yani şakaya yer olduğunun canlı bir kanıtı gibi. Ama tabii her şakanın bir sınırı olduğu da onun hikayelerinde net bir şekilde ortaya çıkıyor.
İşte o sınırlara geleceğiz. Hadi o zaman o meşhur şakalara bir bakalım. En eğlenceli kısım burası. Mesela şu hurma şakası. Bu çok biliniyor.
Evet, evet.
Nuayman pazardan veresiye hurma alıyor, sonra doğruca peygamberimize gidip "Buyurun ya Resulallah, size hediye" diyor. İlk bakışta çok ince düşünülmüş bir hediye gibi duruyor.
Çok hoş değil mi? Ta ki satıcı kapıya dayanana kadar. Adamcağız geliyor, parasını istiyor. İşte o zaman durum anlaşılıyor.
Peki peygamberimizin tepkisi ne oluyor? Kızıyor mu?
Hayır hayır. Olayı öğrenince kızmak yerine gülümsüyor ve Nuayman'a takılıyor. Bizi borçlu mu çıkardın ey Nuayman diyor. Nuayman'ın cevabı da hazır tabii. Param yoktu ama size hediye vermek çok istedim.
Ya işte bu an çok samimi. Gerçekten peygamberimizin tepkisi ne kadar hoşgörülü. Müthiş.
Çok hoşgörülü ama bir ders de içeriyor tabii. Peygamberimiz Nuayman'ın art niyetli olmadığını, yani sadece hediye verme arzusunun ağır bastığını biliyor. Durumu tatlıya bağlıyor ama borcun ödenmesini sağlayarak dürüstlük ve başkasının hakkına girmeme ilkesini de hatırlatmış.